Bir sürü yanlış. Şimdi ben bir Fatih Sultan Mehmet anlatacağım da korkarım giderler mezarına defihacet yaparlar. Dindarlar hem de yapar. Bir tanesini söyleyeyim, iki tane Şeyhülislam kellesi kesti. Hani tarih kitabınızda? Ne biçim tarih yazıyorsunuz siz yahu? Ha, bu devrin ahlaksızlıklarına mazeret uydurmak için tarihi yamultarak yazıyorlar.
Evet.
Eskiden de vardı. Eskiden de vardı. Mesela yolsuzluk yapan sadrazamları yazıyor. Bak, Osmanlı padişahları bunları yapmaz. Cumhuriyet padişahı niye yapmasın? Biz Osmanlı'da padişah falan görmedik. Cumhuriyette gördük padişahı. Kusura bakmasınlar.